Olamıyorum.
Siz olmasaydınız ben şimdi içeride ömür tüketiyor olacaktım.
Dostluk, arkadaşlık böyle günlerde belli olur.
Neyse, iyi sıyrıldın bu beladan. Geçmiş olsun.
Ben pek geçmiş olsun diyemeyeceğim. Belki delil yetersizliğinden çıktın ama bu senin suçsuz olduğunu ispat etmez. Unutma ki şahitlik eden de senin yakın arkadaşların. Doğru söylediklerine malum. Ufacık bir delil bulursam ensene yapışırım. Bundan sonra bir gölge gibi peşindeyim.
Ablana haber vermek lazım. Mustafa delil yetersizliğinden çıkmış.
Çıkmış mı?
Evet, çıkmış. Osman'ım kara topraklar altında yatarken pis katil elini kolunu sallaya sallaya geziyor. Hemen ablana haber vermek lazım. Fatma! Neredesin? Fatma!
İnan abini ben öldürmedim Fatma.
Ne olur bunları konuşmayalım Mustafa.
Peki şimdi size kim bakıyor, nasıl geçiniyorsunuz?
Annem babamın emekli maaşını alıyor. Biraz da ablam gönderiyor.
Abinin ölümüne çok üzüldüm. Bir de onun ölümünden benim zan altında tutulmam beni perişan etti. Ne yapacağımı şaşırdım.
Hani bunları konuşmayacaktık?
Haklısın. Hep acını deşiyorum.
Ne olursa olsun seni seviyorum Mustafa.
Ben de Fatma. Son günlerde bu gerçeği daha iyi anladım.
İnsan aşık olunca yaşadığının farkına varıyor. Seni tanıyıncaya kadar sanki yaşamadım. Senden önce her şey bomboş, tatsız ve anlamsızdı.
Hayatında hiç kadın olmadı mı?
Oldu tabii. Ama ilk defa bir kadına bu kadar yakın hissediyorum kendimi, ilk defa seviyorum. Tabii senin bana karşı olan duygularını bilemem.
Benim duygularım belli değil mi? Kaç gündür seninle oluyorum. Bu yüzden işe bile gitmiyorum.
Bundan sonra da gitmeni istemiyorum.
Neden?
Çünkü karım olmanı istiyorum.
İşte yaşadığım, yalnızlığımı paylaştığım yer. Bekar evim. Ama ben her şeye rağmen burada mutluyum. Bu evin bir tek eksiği var diyordum. Onu da seni tanıdıktan sonra anladım. Buraya sıcaklık getirecek, mutluluk getirecek bir etek hışırtısını özlemişim. Akşamları eve dönünce beni karşılayacak sevgi dolu gözler arıyordum. Şimdi onu da buldum artık. Mutluyum.
Hiç kimsen yok mu? Anan baban?
Onlar Samsun'dalar. Fırsat buldukça Samsun'a gider, hatırlarını sorarım. Ama bu sefer yalnız gitmeyeceğim. Seni çok seveceklerine, kızları gibi karşılayacaklarına eminim. Hala bir şey söylemedin. Bundan sonraki hayatını benden paylaşmak ister misin?
Bir şartım var ama.
Nedir?
Benim için bir adam öldüreceksin.
Ablan hala beni öldürecek bir adam arıyor mu?
Ne olur Mustafa, bunun sözünü etme artık. Şu son günlerde o kadar acı çektim ki.
Ben de çok acı çektim Fatma, ben de. Senin sevgin olmasaydı ne yapardım bilmem.
Geç oldu, gitmem lazım.
Haklısın. Bir gören olursa dedikodu yaparlar.
Demek sen abinin katilini öldürtmek için bir adam arıyordun. Sana olan sevgimden yararlanıp beni kullanmak istedin. Demek şimdiye kadar olan her şey bir oyundu. Bana hep oyun oynadın.
Hayır, sana oyun oynamadım.
Peki ya ne? Sokulmaların, seviyor görünmen yalan değil mi? Senin tek gayen, abinin intikamını alacak bir katil bulmak.
Hayır, yanılıyorsun. Sana olan duygularımı inkar edemem.
Hangi duygularından bahsediyorsun? Ben o adamı öldürürsem 20-25 sene hapse gireceğimi hiç düşünmedin mi? Ne olacak kuracağımız o yuva ha? Konuş, ne olacak?
Seni bekleyeceğim. Sonuna kadar, yıllarca bekleyeceğim. Söz veriyorum.
Çok yalancısın. Sözlerin başka, gözlerin başka şeyler anlatıyor. Sana verecek cevabım...
Ben sevenin biri.
Teklifini kabul ediyorum.
Delil yetersizliğinden çıkmış. Yatacak yeri olmayan bir serseri olduğu için her zamanki gibi içeride uyuyordur şimdi.
Mustafa!
Haydar.
Mustafa, sen ha?
Haydar Çavuş!
Mustafa!
Demek beni öldürtmek için seni buldu ha?
Hayrola kızım, sen bu saatte gelmezdin, ne oldu?
Yok bir şey anne. Sen bana bir kahve yapsan çok iyi olacak.
Yapayım evladım.
Abisinin ölümünden hep beni sorumlu tuttu. Ama inan ki ben öldürmedim abi.
Ben seni bilmez miyim Mustafa?
Rahmetli beni hiç sevmezdi. Kirli mazimden ötürü Fatma ile evlenmemi istemezdi.
Kirli mazin mi? Senin mazin neden kirli olsun?
Abi, askerden döndükten sonra sen Samsun'a, ben de İstanbul'a gelmiştim hatırlarsan.
Evet, hatırlıyorum. Samsun'da hep seni sorarlardı.
Keşke o zaman ben de seninle memlekete gitseydim. İstanbul'da bir şansımı deneyeyim dedim ama olmadı. Bu koca şehir toz etti beni. Günlerce iş aradım, bulamadım. Aç kaldım. Kader beni pis işlere bulaştırdı. Hapse girdim. Çıktıktan sonra Fatma'yı tanıdım. Onunla evlenip iyi bir hayat kurayım dedim. Bu sefer kader başka türlü oyun oynadı bana.
Hadi boş ver. Artık üzülme Mustafa.
Dertlerimle başını ağrıttım abi. Birer kahve yapayım da içelim ha.
Pekala.
Aradan kaç sene geçti. Bak bu resim burada hep baş köşede durur. Hey gidi hey! Ne günlerdi be!
Osman'ın hiç düşmanı var mıydı Mustafa?
Sanmam. Mahallede benden başka herkesle iyi geçinirdi.
Nerede çalışırdı?
Bir nakliyat şirketinde, kamyon şoförüydü. Ben de sana bir şey sormak istiyorum abi.
Sor bakalım.
Peki sen nasıl bulaştın bu işe?
Bunu senden iyi anlayan olmaz Mustafa. Sen Fatma'yı nasıl seviyorsan, ben de Zehra'yı öyle seviyorum.
Çok iyi anlıyorum.